Evet, teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle şunu paylaşmak istiyorum sizlerle. Tabii ki başta partimizin meclis üyesi adayları olmak üzere tüm diğer siyasi partilerimizin belediye meclis üyesi adaylarının, adaylıklarının başta Akçaabat'ımıza, ülkemize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Akçaabat'ımıza katkı sağlamasını diliyorum. Tüm siyasi partili arkadaşlarımıza, meclis üyesi arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Ee, emin olduğumuz bir şey var ki hepsi, diğer siyasi partideki arkadaşlarımız, bizim partimizdeki arkadaşlarımız hepsi Akçaabat'a hizmet etmek adına bu yola çıktılar, gönül verdiler. Ee, Rabbim hepsine yardımcı olsun. Gönüllerden nasıl geçiyorsa e, Rabbim onlara nasip etsin. Akçaabat'ımız en güzelini alsın, en güzel hizmetleri görsün, en güzeline layık çünkü. Dileklerim bu şekilde.
Evet, sizin e, meclis listenizi e, nasıl oluşturdunuz? Nelere dikkat ettiniz? Bununla ilgili bir yorum alabilir miyim?
Tabii ki. E, şimdi biz meclis üyeliğini oluştururken özellikle üç dört tane ana temel e, konunun üzerinde durduk. Bunlardan bir tanesi işte malum bildiğiniz gibi Akçaabat'ımız yüz on dört bin nüfuslu. Çok ciddi büyük bir ilçe. Trabzon'umuzun en büyük ilçesi. Akçaabat'ımızda bölgeler dengesini hesaba kattık. Bildiğiniz gibi Akçaabat'ımızda işte Derecik Vadisi, Kalanama Deresi diye tabir ettiğimiz vadimiz, Satari Vadimiz ve işte Akçaabat'ımızın batı kesimi yaklaşık dört beş tane önemli vadiden oluşuyor. Önemli birimlerden oluşuyor. on dört tane beldemiz var bu bahsettiğimiz yerde. dokuz tane mahallemiz var ki bunların içerisinde çok ciddi büyük e, nüfusu olan e, mahallelerimiz var. E, birinci önceliğimiz bu bölgeleri temsil noktasında iyi bir çalışma yapmamız idi. E, bunu göz önünde bulundurduk. İkincisi e, tabii ki neticesinde bu bir teşkilat çalışmasıdır. Teşkilatımızın beklentilerini hesaba kattık, göz önünde bulundurduk. E, üçüncüsü, Bu yeni dönemdeki seçim hepinizin bildiği, bildiği gibi Trabzon'umuz artık büyükşehir oluyor. Büyükşehir Belediyesi olarak oluşacak olan sistemde Büyükşehir Belediye Meclis üyelikleri de yine bu ilçelerden gidecek olan arkadaşlarımızla, onların temsiliyetiyle oluşacak olan bir meclis olacak ve tüm ilçelere Trabzon Büyükşehir Belediye Meclis üyelerinin çalışmalarıyla, katkılarıyla hizmet gidecek. Yani Büyükşehir Belediye Meclis üyeliğinde başta tabii ki Akçaabat'ımıza, ona ilaveten de Trabzon'umuza en iyi hizmet edebilecek özelliklerde kişileri seçmeye çalıştık. Bunlar çünkü çok önemli gördüğümüz şeyler hizmet noktasında. Bu gibi dengeleri ortaya koyduk. Buna ilave olarak da son şunu söyleyebiliriz. Hesaba kattığımız dengelerden bir tanesi de işte bu insanların bu oldukları bölgelerde, bulundukları bölgelerde neticesinde bu bir seçim sonucu oyla tartılan, değerlendirilen bir seçim. Oy potansiyelini de hesaba katarak bize o konuda da katkı sağlayabilecek özelliklerde olmasında hesaba katarak bir meclis oluşturmaya çalıştık. Bunu da dün itibariyle çalışmalarımızı tamamlayarak ilçe seçim kuruluna teslim ettik. Ben kanaatim o ki oluşturduğumuz bu liste Akçaabat için oluşabilecek olan en iyi liste diye düşünüyorum. Buna da inanıyorum. İnşallah çok güzel bir seçim geçirerek iyi bir sonuçla seçimi atlatırsak bu arkadaşlarımızla beraber Akçaabat'ımıza çok güzel, başta belediye başkanımız olmak üzere Akçaabat'ımıza çok güzel hizmetler getirebileceğimiz kanaatindeyim. Bu arada şunu da göz ardı etmemek lazım. Bizim hem belediye başkanlık aday adaylığı sürecinde hem belediye meclis üyeliği aday adaylığı sürecinde partimize çok ciddi bir teveccüh olmuştur. on bir tane belediye başkan aday adayımız çıkmıştır. Ee, ama neticesinde bir tane aday olacaktı. Bir tane adayımız mevcut belediye başkanımız açıklandı. Ee, ama bu süreçte işin en güzel tarafı Akçaabat'ı diğer ilçelerden veya birçok yerden farklı kılan tarafı e, bu isim açıklandıktan sonra diğer aday adaylarımızdan hiçbir tanesi en küçük bir dargınlık, kırgınlık göstermedi. Aksine şu anda birçoğu bizim çalışmalarımıza bizzat katılıyor. Belediye başkan adayı gösterilmemelerine rağmen birçoğu çalışmalarımıza katılıyorlar. Beraberiz bu arkadaşlarımızla beraber. Hatta yine birçoğu başkanımız açıklandığında beni bizzat telefonla arayarak hayırlı olmasını söylediler. Bu dileklerini bizlerle paylaştılar. Bu bize çok ciddi, bizi mutlu edici bir olay. Ayrıca da bize güç katan, bu birlik ve beraberliğimize katkı sağlayan bu davranışlarından dolayı başta belediye başkan aday adaylarımıza burada teşekkür ediyorum. Aynı şekilde Belediye meclis üyeliği noktada, noktasında da bu teveccüh vardı. seksenin üzerinde doksana yakın bir müracaatımız oldu belediye meclis üyeliklerinde. Ama neticesinde Akçaabat'ımız için sayı otuz bir tane olması sebebiyle haliyle otuz bir kişiyi ancak bu listeye yazabilecektik. otuz bir tane oluşan listemizin dışındaki diğer arkadaşlarımız bir kısmı yedeklerde kaldı, bir kısmı liste dışında kaldı. Ama bu, bu işin doğasında olan bir şey. Onların da aynı belediye başkanı aday adaylarımızın göstermiş oldukları bu samimiyet, göstermiş oldukları partiye olan sevgilerini bu arkadaşlarımızın da gösterecek kanaatindeyim. Tabii ki belki ufak tefek dargınlıklar, kırgınlıklar anlık olarak olabilir. Ama onlar da öyle tahmin ediyorum ki belli bir zaman sonra o anlık duygularından kurtulup aynı bu birlik ve beraberliğimizde bize katkı sağlayacaklardır. Bunun bu süreçte zaten bize birçok arkadaşımız şunu çok açık ve net olarak söylemiştir. Başkanım, biz müracaat ettik ama asla orada bizim olmamamız halinde bizim çalışmalarımızda, birliğimizde, beraberliğimizde en küçük bir eksilme olmayacaktır. Bakış açımızda en küçük bir farklılık olmayacaktır. Birlik ve beraberliğimiz devam edecektir diye bu süreçte de bize birçok arkadaşımız bizzat bana bunu söylemiştir. İnşallah tüm arkadaşlarımız aynı düşüncede olurlar, aynı çizgiye gelirler. Burada neticesinde önemli olan Akçaabat'ımız, Akçaabat'a hizmet etmektir. Ben onlara da huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Şimdiye kadarki sağladıkları katkılardan dolayı ve bundan sonraki sağlayacakları katkılardan dolayı da şimdiden ben hepsine teşekkür ediyorum.
Akçaabat Haber nokta com. Akçaabat'tan haberiniz olsun.